Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Laravel'de veri tabanından bir tablodan verileri çekme ve de listeleme işlemleri yapacağız. Öncelikle projemi açtım arkadaşlar. Boş bir Laravel projem var. Bunu tarayıcıdan çalıştırırsak arkadaşlar, şöyle proje 2 nokta test diyelim. Şöyle Laravel'in ana sayfası gelecek arkadaşlar. Daha sonra konsolumu açıyorum arkadaşlar. Öncelikle varsayılan, yani ilk açılan projelerde bildiğimiz gibi welcome, yani şöyle gösterecek olursam arkadaşlar, welcome Blade'i sayfası çalışıyor. Bu da route, yani web route'tan yapılan yönlendirmeyle gerçekleşiyor. Biz bunu controller üzerinden yapalım arkadaşlar. Daha önce yapmıştık. HTTP'de bir controller yok. Controller oluşturalım arkadaşlar. Bunu da daha önce yapmıştık. Öncelikle arkadaşlar Homestate'e giriyorduk hatırlarsanız. Vagrant up yapıyoruz. Vagrant'ı başlatmadıysak. Vagrant'ı başlattıysak, yani Vagrant up yaptıysak Vagrant SSH ile sunucuma bağlanıyorum arkadaşlar. Buradan gene W klasörüne giriyorduk arkadaşlar. CDW dedim. Buradan projemin içerisine geçiyorum arkadaşlar. Projemin adı ne? Proje 2. Şöyle CD proje 2 diyorum ve proje 2'nin içerisine giriyorum. LS yaptığımda projelerim burada gördüğünüz gibi. PHP Artisan ile controller'ımızı oluşturalım arkadaşlar. Nasıl oluşturuyorduk? Make iki nokta üst üste controller diyorduk. İsmi sayfa controller olsun arkadaşlar ve enter dedim. Evet, controller dosyam geldi gördüğünüz gibi. Şöyle gördüğünüz gibi geldi. Şimdi web'ten devam edelim arkadaşlar. Yani web PHP'den. Öncelikle root'la bir kontrol ettirmemiz gerekiyor. Şuradaki root'u kaldırıyorum arkadaşlar. Bunu route get'le yapalım arkadaşlar. Şu şekilde route get dedim. Daha önceki projelerimizde yaptığımız gibi öncelikle ana dizine yönlendirelim ve bir array ile devam edelim arkadaşlar. S diyelim ve Şöyle adı da index olsun arkadaşlar. Tekrar girelim ve uses diyelim. Buna da controller ismini verelim. Şöyle sayfa controller 8 get index fonksiyonuna gitsin bu arkadaşlar. Bu yani bunu böyle dediysek sayfa controller'ın içerisindeki get index kontrolüne gitsin dediysek arkadaşlar, demek ki bizim sayfa controller'da bir get index fonksiyonuna ihtiyacımız var. Fonksiyon isimlerini ve controller isimlerini istediğimiz gibi verebiliriz. Sayfa controller'a gelip bir fonksiyon oluşturalım arkadaşlar. Public bir fonksiyon olsun bu. Şöyle bir fonksiyon oluşturalım. İsmine ne demiştik arkadaşlar? Get index demiştik. Şöyle düzeltelim. Get index ismini buradan kopyaladım arkadaşlar. Buraya yapıştırdım. İçerisine herhangi bir bilgi girmemize gerek yok şimdilik. Şu şekilde devam edelim. Yani yönlendirmemizi yapalım. Return ile yapıyoruz arkadaşlar. View fonksiyonuyla gitsin. Nereye gidecek arkadaşlar? Index blade'ine gönderiyorum. Ama benim index blade diye bir blade'im yok. O zaman hemen oluşturalım arkadaşlar. View'de yeni dosya diyorum. Kaydediyorum. İsmi index.blade.php olsun arkadaşlar. Buraya hemen HTML dosyalarımızı çekelim arkadaşlar. Şöyle HTML dersek çekiyorduk bu şekilde. HTML5 formatına nasıl çeviriyoruz bunu arkadaşlar? Şöyle bir alta iniyoruz. Meta diyoruz arkadaşlar. Çarşaf UTF-8 geliyor zaten. Hemen bir alta daha indim. Tekrardan meta dedim arkadaşlar. Bu sefer içerisine bunları yazmayacağız da HTTP echo diyeceğiz arkadaşlar ve içerisine x tire ua tire compatible diyoruz arkadaşlar. Bir boşluk bırakıp dışından bir content vermemiz gerekiyor. Content'imizde ne olsun? IE eşittir at olsun arkadaşlar. Şu şekilde bunu bağladık. Şimdi bir link verelim arkadaşlar. Şöyle linkimizi verelim. Şimdilik şöyle şurayı silelim. Href olarak da public'ten gelen arkadaşlar CSS yolunu verelim. Şunu verelim yani arkadaşlar.
Nerede o? CSS'in içerisindeki app CSS'i verdik arkadaşlar. Title olarak da proje 2 diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi veri tabanından listeleme işlemi yapacağımız için öncelikle bir model oluşturmamız gerekiyor. Ama daha öncesinde yaptığımız işlemlerde herhangi bir hata var mı? Bunu test edelim. Sayfamı yeniliyorum arkadaşlar. Burada bir problem olduğunu söylüyor. Yani fonksiyonumuzda bir problem olduğunu söylüyor. Hemen bakalım buna. Public'i iki kere yazmışız. Şöyle silelim. Tekrardan kaydedelim. Yeniledik. Evet, projemiz geldi arkadaşlar. Yani herhangi bir sorun yok. Yani index blade'de herhangi bir şey olmadığı için arkadaşlar sayfamız boş geldi ama herhangi bir hatamız da yok. Güzel. Şöyle bir test diyelim hatta görmek için. Yeniledim. Test yazısı geldi. Demek ki doğru yerdeyiz. Şimdi devam edebiliriz. Şimdi bir model istiyorum arkadaşlar. Burada bir HTTP'ye bir klasör oluşturarak yapacağım. Burada veri tabanı model dosyam var ama buraya modellerimi models diye bir klasörde tutmak istiyorum ben arkadaşlar. Hemen models dedim ve klasörümü oluşturdum şurada. Şimdi bir model ekleyelim arkadaşlar. Yine konsolu açıyorum. Şöyle clear diyelim. Bunu gene PHP Artisan'la yapalım. Bu sefer make iki nokta üst üste model diyoruz arkadaşlar. Modeli oluştururken istediğim yere oluşturabildiğim gibi şöyle HTTP'ye yani o yolu kendim tanımlıyorum. Buradaki models klasörünü oluşturacağız. İsmi de kitaplar olsun. Yani kitaplar isminde benim bir veri tabanına ihtiyacım, tabloya ihtiyacım var arkadaşlar. Onu oluşturuyorum. Bir de bir boşluk bırakıp 2 eşittir diyoruz arkadaşlar. Migration diyorum. Yani bunun migration veri tabanı yani database tablosunu oluşturacağız diyoruz burada. Enter diyorum arkadaşlar.
Model ve migration dosyası oluştu. Model dosyama bakıyorum. Burada gelmiş. Bir de database klasöründe şöyle migration'larda varsayılan iki migration var burada arkadaşlar. Bir de benim oluşturduğum migration var gördüğünüz gibi. Normal şartlarda doğrudan oluşturduğumuzda Laravel bunları İngilizce veri tabanı tablo isimleri kabul edip sonra çoğul eki olarak S takısı atıyor. Bunu kullanabiliriz. İstersek silebiliriz. Silmek istersek buradan rename yapıyorum arkadaşlar. Dosyada sileyim önce, karışıklık olmasın. Şöyle kitaplar olsun. İçerisine girip şuradan da S takısını kaldırıyorum. Şöyle S takısılarını kaldırdım arkadaşlar. Sadece doğrudan kitaplar olsun. Bu da varsayılan olarak ID ve tarih tabları gelmiş. Buraya yeni tablar ekleyerek devam edelim. Migration dosyası bu arada veri tabanımızdaki tabloların isimlerini tutuyor. Varsayılan verileri tutuyor arkadaşlar. Projemizi başka bir yere taşıdığımızda hızlı bir şekilde bu dosyaları oluşturabiliyoruz. Şöyle table diyelim arkadaşlar. Şu şekilde. String diyelim arkadaşlar. Şöyle string olsun. İlk olarak adı ne olsun? Kitap adı olsun arkadaşlar. Şöyle kitap alt tire adı diyoruz. Bir alta indim. Gene bir table diyorum arkadaşlar. Eşittir dedikten sonra gene string olabilir. İçerisine ne diyelim bu sefer? Kitap türü olabilir arkadaşlar. Yeni bir sütun daha oluşturuyorum. Bu da integer olsun arkadaşlar. Şöyle integer olsun. Bu da kitap sayfa olsun. Evet. Yeterli bu test için arkadaşlar. Buradaki değişken sütun türlerini ya da türleri listeleyen bir Laravel sayfası var. Buradan bakabiliriz arkadaşlar. Yani buradan bakabilirsiniz. Bu aşamadan sonra buradaki kitaplar tablosunu oluşturmakla devam edebiliriz. Bunun için yine konsolumu açıyorum arkadaşlar ve de php Artisan migrate komutunu çalıştırıyorum. Bu var olan diğer dosyalar da veri tabanında olmadığı için hepsini beraber veri tabanına ekledi arkadaşlar. Hemen kontrol edelim. Daha önce PHP MyAdmin'i yüklemiştik hatırlarsanız. Onu bir buradan açalım. Kullanıcı adımız neydi arkadaşlar? Home state'ti. Password de secret'tı arkadaşlar. Hemen içerisine giriyoruz. Home state veri tabanını varsayılan olarak kullanmıştık. Gördüğünüz gibi hepsi migration adında bir sütun oluşturmuş. Bu şekilde. Kitaplar tablomuz da buraya gelmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Diğer oluşan tabloları da burada görüyoruz. Ama biz şimdilik kitapları kullanacağız. Projeden devam edelim dolayısıyla. Projemi açtım. Artık migration'ı kapatabilirim arkadaşlar. Kitaplar modelinde düzenleme ile devam edelim. Şöyle kitaplar modelimi açtım. Bu arada veri tabanımızdayken verileri listeleme yapacağız arkadaşlar. Şöyle sütunlara geçelim. Tablomuza birkaç tane veri insert edelim arkadaşlar. Insert edelim pardon. Örneğin PHP diyorum arkadaşlar. Altına da kitap türü de programlama olsun arkadaşlar. Programlama diyelim. Sayfa sayısı 125 ya da 124 olabilir. Tarih ekleyebiliriz. Rastgele bir tarih. Şöyle buraya da ekleyelim. İkinci bir kitap ekleyelim arkadaşlar. Bu arada bu birinci. Bu da ikinci olsun arkadaşlar. Bunun da adı Laravel olsun. Gene buna da programlama diyebiliriz arkadaşlar. Sayfa sayısı da 123 olsun. Gene rastgele bir tarih verebiliriz arkadaşlar şu şekilde. Güzel. Go diyerek sütunları ekliyorum arkadaşlar. Onları şimdi listeleme işlemlerine bakalım. Şöyle kitaplar modeline birkaç ekleme yapalım arkadaşlar. Örneğin protected diyorum arkadaşlar. Öncelikle table ile şöyle table ile Buraya verdiğimiz isim şöyle kitaplar, veri tabanındaki tablonun ismi. Yani şuradaki ismini tanımlıyoruz. Daha sonra alttan devam edelim. Gene protected diyorum arkadaşlar. Eğer veri tabanınıza bir şey kaydettireceksek fill label diyoruz arkadaşlar. Daha sonra da sütun isimlerini yazıyoruz arkadaşlar. Yani hangi sütuna veri kaydedeceksek onun ismini yazıyoruz. Biz kitap adına verimizi kaydedeceğiz. Daha sonra kitap türüne veri kaydedeceğiz. Bir de kitap sayfa diyorum arkadaşlar. Sütun isimlerini de tanımladım. Şimdilik burayla da işimiz tamamlandı. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Sayfa controller'dan devam edelim. Çünkü verilerimizi buradan çekip Blade sayfalarımıza, genellikle yaptığımız işlem bu. Blade sayfalarımıza yönlendirmek. Kütüphane kullanırsak yine buradan veya büyük bir kütüphaneyi çağırıp burada kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi veri tabanındaki tabloya bağlanmak istiyorsak arkadaşlar, burada öncelikle use ile tanımlanmamız gerekiyor. Örneğin use app alt gr soru işaretine tıklıyorum, ters slash. Daha sonra hangi klasörde olduğunu belirtiyorum. Yani HTTP klasöründen models klasörüne, oradan da kitaplar tablosuna ekliyorum arkadaşlar controller dosyamı. Bu arada K'yi ben küçük yapmışım şu şekilde. Burada yani bu modeli artık kullanacağımı söylüyorum arkadaşlar. Şimdi bu modelden faydalanarak verileri alıp bir değişken oluşturuyorum. Kitaplar değişkeni oluşturdum arkadaşlar. Buradaki kitaplar modülünü çağırıyorum arkadaşlar. Doğrudan all deyip tüm verileri çekebiliriz. Ya da where row ile çeşitli şartlar koşabiliriz arkadaşlar. Örneğin ID eşit değil 0. Burayı SQL kısmı olarak düşünebilirsiniz. Array diyorum. Array'in parantezlerinin hatta pardon, burası 0 da olabilir ama verilerimizi array ile alacağımız için soru işareti verelim. Buraya gelecek değeri veriyorum. Eğer birden fazla şart girmişsek arkadaşlar, şöyle end diyelim. Kitap Sayfa büyük 10 diyelim. Virgülle bu tanımlarımızı yapabiliriz. Hatta dışarıdan veri gelecekse şuraya soru işareti verelim. Burada doğrudan 10 diyebiliriz arkadaşlar. Array ile çektiğimiz için buralara soru işareti koyabiliriz. Eğer buradan ilk veriyi çekmek istiyorsak first ile gelen ilk veriyi alabiliriz. Ama bu şartı sağlayan tüm verileri almak istiyorsak arkadaşlar şu şekilde get ile çekmeliyiz arkadaşlar tüm verileri. Şimdilik biz get kullanalım. Bu şartı sağlayan tüm verileri alalım. Bunu da, yani buradan gelen verileri de arkadaşlar kitaplar değişkenine atadık. Bunu da tabii ki array ile gönderelim. Nereye göndereceğiz? Blade'e göndereceğiz arkadaşlar. Kitap liste diyorum. Farklı bir isim olması açısından buraya da kitaplar değişkenini gönderiyorum. Artık bu değişken index blade'ine ulaşacak. Index blade'inde de bunu nasıl kullanacağız? Ama öncelikle buraya kadar hata yapmış mıyız? Bunu bir kontrol edelim arkadaşlar. Projemi çalıştırıyorum. Şöyle bir hatamız var arkadaşlar. Nerede? View not found diyor. Tablo. Tabloda bir sıkıntı var diyor. Kitapların içerisine bakalım. Kitaplardaki tablodan tab key yazmışız. Table yazıyoruz arkadaşlar. Tekrardan bir kontrol edelim. Bakalım hatamız var mı? Evet. Herhangi bir hatamız yok. Şimdi indeksten devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Bir div tagı oluşturalım burada arkadaşlar. Bir class verelim. Yani şuradaki birkaç özelliği kullanalım. Daha önce kullanmıştık. Öncelikle container oluşturdum arkadaşlar. Bu araya da yine bir div atıyorum. Bir class verelim. Bu panel tire, hatta boşluk panel tire default diyorum. Hemen bunu da şöyle indirdim. İçerisinden devam ediyorum. Yine bir div oluşturuyorum. Buna da bir class verelim. Bu class'ta sayfa başlığı olsun arkadaşlar. Bu da panel tire heading olsun. Sayfa başlıkları heading ile veriliyor. Başlığımızda kitap listesi olsun arkadaşlar.
Bir de div şöyle pardon class yine panel tire body diyorum. Buraya da verilerimizi listeleyeceğiz arkadaşlar. Burayı for each döngüsüyle yapacağız arkadaşlar. 8 for'la yapalım ki PHP türünde vermesin arkadaşlar. 8 for each diyelim. Gelmedi. Muhtemelen eklememişiz arkadaşlar. Şöyle end for each ile bitiriyorum arkadaşlar. Buraya gelen değişkeni kitap liste ismini vermiştim. Ama arkadaşlar yani kitap liste değişkenini göndermiştik. Ne diyebiliriz buraya? Burada kitap liste şöyle kitap liste 8 kitap diyelim arkadaşlar. Pardon, as kitap diyelim şu şekilde. Tekrardan bakacak olursak kitap liste kitap, evet. Şimdi altından devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle küçük harfle yazalım. Şu alttan devam edelim arkadaşlar. Şu şekilde isimlendirme yapacağız arkadaşlar. Buna kitap şöyle kitap eşittir diyelim. Kitap adını verelim öncelikle arkadaşlar. Şöyle bir bakalım hatamız var mı? Şuraya bir A ekliyorum. Tarayıcımı yeniliyorum. Evet. PHP ve Laravel geldi arkadaşlar. Hatta şuradan bir BR atıp şöyle BR atalım. Şöyle alt alta gelsin. Şu PHP ile Laravel. Evet, alt alta geldi. Yine başka şeyler de çekmek istersek yani kitap türünü de çekmek istersek arkadaşlar şu şekilde bir nokta koyuyoruz. Çift tırnak arasına bir tire atıyoruz. Bir nokta daha koyduktan sonra kitap tire neyi çekecektik? Kitap türünü çekecektik arkadaşlar. Kitap türü gibi çekebiliriz arkadaşlar. Bu sütun isimlerini düzgün yazdığımız halde sonuçta hiçbir sıkıntı çıkmaz. Yine benzer şekilde diğer şeyleri de yazdırabiliriz. Tek bir kitap, yani şurada tek bir kitap yazdırsaydık first'le Bu durumda arkadaşlar for each'e gerek kalmayacaktı. Şurada for each'e gerek kalmayacaktı. Doğrudan kitap listeyi listeden sütunu yazdıracaktık. Ama biz array halinde yolladığımız için for each döngüsüyle döndürüp içerisindeki verileri yazdırdık arkadaşlar. Evet, listeleme işlemimiz bitti arkadaşlar. Bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.